Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iki bin yirmi dört yapımı Anora filmini detaylıca inceleyeceğiz. Sean Baker'ın yönetmen koltuğunda oturduğu bu yapım, toplumdaki sınıf farklarını, aşkın ve hayallerin gerçeklikle olan çarpışmasını oldukça etkileyici bir şekilde anlatıyor. Bu videoda filmin konusunu, karakter analizlerini, işlediği temaları ve finalinin anlamını detaylıca ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Filmin konusu ve özeti. Film, New York'ta yaşayan genç bir seks işçisi olan Ani'nin hikayesini anlatıyor. Ani, işini yaparken bir gün Rus oligarkının oğlu olan Ivan ile tanışır ve aralarında hızlı bir yakınlaşma olur. Ivan, babasının zenginliği sayesinde lüks bir hayat süren ama biraz saf bir karakterdir. Ani ve Ivan kısa sürede çılgın bir aşk hikayesine dalar ve ani bir şekilde evlenmeye karar verirler. Ancak Ivan'ın ailesi bu evliliği asla kabul etmez. Ivan'ın güçlü ve baskıcı ailesi bu evliliği iptal ettirmek için her yolu dener. Ani bir anda kendini hem aşkla hem de güç savaşlarıyla dolu bir kaosun içinde bulur. İşte bu noktadan sonra film, Ani'nin hayatta kalma mücadelesine ve sınıf atlamanın gerçekçi zorluklarına odaklanıyor. Karakter analizleri. Ani, tam adı Anora. Filmde Mikey Madison tarafından canlandırılan Ani, güçlü bir kadın karakter olarak dikkat çekiyor. Hayallerine ulaşmak için çabalayan ancak toplumsal sınırlamalar nedeniyle sürekli engellenen biri. Ani, bir yandan aşkına sahip çıkmaya çalışırken bir yandan da toplumun ön yargılarıyla mücadele ediyor. Ivan, oligark bir babanın varisi olarak lüks içinde büyüyen ancak hayata dair gerçekçi bir bakış açısına sahip olmayan biri. Ani'ye aşık olsa da ailesinin ve paranın gölgesinde sıkışıp kalıyor. Ivan'ın ailesi, filmin asıl baskın kötü karakterleri arasında. Özellikle Ivan'ın babası her şeyi kontrol etmek isteyen despot bir figür olarak öne çıkıyor. Onlar için Ani sadece bir tehdit, sosyal statülerini tehlikeye atan bir figür. Filmin işlediği temalar sınıf farklılıkları ve ekonomik güç dengesi. Film, fakir bir genç kadının zengin bir aileyle karşı karşıya geldiğinde neler yaşayabileceğini oldukça gerçekçi bir şekilde işliyor.
Aşk ve manipülasyon. Gerçek aşk mı yoksa güç savaşları mı? Ani ve Ivan'ın ilişkisi bu sorunun etrafında şekilleniyor. Kadınların toplumdaki yeri. Film, Ani üzerinden kadınların hem aşk hayatlarında hem de sosyal statülerinde nasıl engellerle karşılaştığını gösteriyor. Hayatta kalma mücadelesi. Ani'nin bir noktadan sonra saf aşkı bir kenara bırakıp sadece hayatta kalmaya odaklanması filmin duygusal kırılma noktalarından biri oluyor. Filmin finali ve anlamı. Film boyunca Ani, aşkı için mücadele etse de sonunda hayatta kalmak için zekasını ve kararlılığını kullanmak zorunda kalıyor. Final sahnesinde Ivan'ın ailesinin baskıları ve tehditleri altında ezilmek yerine Ani kendi yolunu çizmeye karar veriyor. Bu sahne filmin en çarpıcı ve düşündürücü anlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Finalin açık uçlu olması izleyiciyi düşündürmeye yöneltiyor. Acaba Ani gerçekten kurtuldu mu yoksa başka bir sistemin içinde mi sıkıştı? İşte film bu sorular üzerinden bizleri toplumsal yapıları sorgulamaya itiyor. Sean Baker'ın sinema anlayışına oldukça uygun bir şekilde sıradan insanların büyük hayallerini ve acımasız gerçekleri çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Film Altın Palmiye kazanarak büyük bir başarı elde etti ve Oscar ödüllerinde de ses getirdi. Mikey Madison'ın oyunculuğu özellikle övgü toplarken film modern bir kül kedisi hikayesinin gerçekçi versiyonu olarak anılmaya başlandı. Peki sizce Ani doğru olanı yaptı mı? Film hakkında sizin yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.